Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey çok güzel olacak. Bir gün her şey.
Yağmur söyle değmeden yüreğime, söyle gökyüzüne o nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme, söyle gökyüzüne o nerede?
Evet arkadaşlar, az önce müzik açtım da size söylemek istiyorum. Chat'e yazarsanız, yani yazma yerine. Şimdi öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sabah sinirlendik, sonra bugün akşam saatlerine mutluyuz. Çünkü tableti telefoncuya bıraktım. Yaptırıyorum. Kur-, Kurban Bayramı'ndan sonra ayın yirmi yedisinde yirmi altısında gideceğim. Alacağım tableti, sonra Madout'u oynamaya devam edeceğim. Kanalı açacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar, ee, ne desem şimdi, tabi parayı Allah nasip ederse toplayabilirsem iki yüz yetmiş lira vereceğim ekrana. altı yüz elli liraydı, iki yüz yetmiş, ee, bir yerden buldum. Yapacaklar, ben gidip alacağım. Çok da sıcak arkadaşlar. Durun şu üstümü bir çıkartayım ben. Evet arkadaşlar. Böyle bir mutlu haber aldım işte. Sizlerle paylaşmak istedim. Bunun üçüncü serisinde tableti yaptırmış olacağım. Bilginiz olsun. Çok da sıcak arkadaşlar ya. Yorumlarınızı okuyacağım. Bir dakika bakayım.
Arkadaşlar Rabbim nasip eder de Allah Allah nasip eder de yani İnşallah tabletimi yaptırırım. Şöyle bir dakika. Evet, canlı yayını bitireceğim. Görüşmek üzere, bay bay. Kısa oldu ama üçüncü canlı yayında öyle bir seri yapacağız. iki saatlik, bir saat, iki saatlik böyle canlı yayın yapacağım. Canlı yayını kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.